İsrail polisi yine Mescid-i Aksa'ya girdi. Bir grup fanatik Yahudinin provokasyonuyla başlayan olaylar İsrail polisinin ses bombası, kauçuk kaplı mermi ve göz yaşartıcı gazla müdahalesine kadar da sürmüş durumda. 200'den fazla Müslüman Filistinli de ne yazık ki gözaltına alındı.
İşgalci İsrail bu Ramazan'da da çirkin yüzünü gösterdi. Siyonist İsrail polisi işgal altındaki Mescid-i Aksa'ya baskın düzenledi. Kıble Mescidine sığınanlara ses bombası ve kauçuk kaplı mermiyle müdahale etti. Buradaki kişileri copla darp etti. Fanatik Yahudi yerleşimcilerin Yahudilerce Kutsal Pesah Bayramı nedeniyle Mescid-i Aksa'ya baskın düzenleme ve burada kurban kesme çağrıları üzerine teravih namazının ardından bir grup Filistinli Mescid-i Aksa içindeki Kıble Mescidi'ne sığınmıştı. İsrail polisi Mescid-i Aksa'nın avlusuna girerek temizlik görevlileri ve Müslümanları buradan güç kullanarak çıkardı, Aksa'nın kapılarını kapattı. Kıble Mescidi'nin etrafını sararak mescidin çatısına çıkan İsrail polisi, mabedin camlarından bazılarını kırarak önce içeridekilere ses bombasıyla müdahale etti. İsrail polisi daha sonra Kıble Mescidi'ne girerek içeridekilere ses bombası, göz yaşartıcı gaz ve kauçuk kaplı mermilerle müdahale etti. Mescide sığınan aralarında kadınların da yer aldığı grubu coplarla darp ettiği görüntüler sosyal medyada paylaşıldı. İsrail güçleri bununla da yetinmedi. Mescid-i Aksa'ya sabah namazından sonra bir baskın daha düzenledi. Filistin Kızılay'ı olayda çok sayıda kişinin yaralandığını aktardı. Siyonist İsrail polisinin Mescid-i Aksa'ya düzenlediği baskın sırasında 200'ü aşkın Filistinlinin gözaltına alındığı bildirildi. Hamas ve İslami Cihat Hareketi, İsrail polisinin işgal altındaki Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa'ya baskın düzenlemesinden doğacak gerginliğin yansımalarından dolayı uyarıda bulundu. Mescid-i Aksa'da yaşananların ardından İsrail kuvvetleri Gazze şeridine hava saldırısı da düzenledi.